Hazreti Zülkarneyn kimdir? Tarihin karanlık dehlizlerinde, zamanın tozlu yapraklarında adı gizemle anılan bir lider vardır. Zülkarneyn. O sıradan bir hükümdar değil, Allah'ın kendisine büyük kudret verdiği, doğudan batıya seferler yaparak adaletin timsali olmuş bir kuldur. Onun hayatı yalnızca tarihe değil, aynı zamanda kıyamete kadar sürecek bir mesajı içinde taşır. Kur'an'da kıssası anlatılan bu büyük şahsiyetin hikayesine şimdi birlikte bir yolculuk yapalım. Zülkarneyn ne demek? Zülkarneyn kelimesi Arapça kökenli olup iki boynuzlu veya iki çağın sahibi anlamına gelir. Bu lakap ona iki büyük sefere çıkmasından veya hem doğu hem batıya hükmetmesinden dolayı verilmiştir. Bazı alimler başındaki miğferin iki boynuzlu olması sebebiyle bu adın halk arasında yaygınlaştığını belirtmiştir. Fakat asıl anlamı onun geniş hükümranlığını ve zamanlar üstü etkisini simgeler. Hazreti Zülkarneyn peygamber miydi? Bu konuda İslam alimleri arasında farklı görüşler mevcuttur. Kimileri onun peygamber olduğunu savunurken, çoğunluk onu Allah'ın hidayet verdiği salih bir kul ve güçlü bir hükümdar olarak tanımlar. Kur'an'da doğrudan peygamber olduğu belirtilmemiştir. Ancak ona Allah tarafından ilham verildiği ve özel bir görevle donatıldığı açıktır. Kur'an-ı Kerim'in Kehf suresi 83. ayetinden itibaren Zülkarneyn'in kıssası detaylı bir şekilde anlatılır. Bu ayetler onun Rabbinden aldığı güç ve hikmetle yaptığı üç büyük yolculuğu konu alır. Batıya, doğuya ve Yecüc ile Mecüc'ün yaşadığı bölgeye yapılan seferler. Zülkarneyn ve Hazreti İbrahim. Bazı tarihi rivayetlerde Zülkarneyn'in Hazreti İbrahim'le aynı dönemde yaşadığı ifade edilir. Hatta onunla birlikte hacca gittiği, Kabe'yi tavaf ettiği de nakledilir. Bu buluşma iki büyük şahsiyetin aynı çağda bir araya gelmiş olabileceğini göstermektedir. Bu yönüyle Zülkarneyn'in tevhid inancına sıkı sıkıya bağlı bir lider olduğu ve ilahi vahiylerle yönlendirildiği anlaşılmaktadır. Zülkarneyn'in ilk büyük seferi batıya olur. Kur'an'da güneşin kara balçıklı bir suda battığı yere ulaştı ifadesiyle anlatılan bu yolculukta o bölgedeki bir kavimle karşılaşır. Allah Zülkarneyn'e şöyle vahyeder: Onlara ya azap edersin ya da iyilikle muamele edersin. Bu ona verilen ilahi bir yetkidir. Zülkarneyn adaletle karar verir. Haksızlık edenleri cezalandırır, iyilik yapanlara ise şefkatle yaklaşır. Bu tutumu onun yalnızca güçlü değil, aynı zamanda merhametli bir lider olduğunu gösterir.
İkinci sefer, doğuya yolculuk, batıdan sonra doğuya yönelir. Burada güneşin doğrudan vurduğu, hiçbir siperin bulunmadığı ilkel bir toplumla karşılaşır. Bu insanlar medeniyetten uzak, basit bir yaşam sürmektedirler. Zülkarneyn bu topluluğa da adaletle yaklaşır. Onları sömürmez, inançlarına baskı yapmaz fakat onları tevhid inancına davet eder. Kur'an burada coğrafi detaylardan çok onun adaletli ve dengeli yönetimini öne çıkarır. Üçüncü sefer, Yecüc ve Mecüc'e karşı set. Zülkarneyn'in üçüncü seferi onu tarihin en esrarengiz kavimlerinden biriyle karşı karşıya getirir. Yecüc ve Mecüc. İki dağ arasındaki bir bölgede yaşayan insanlar Zülkarneyn'e başvurur. Ey Zülkarneyn! Yecüc ve Mecüc yeryüzünde bozgunculuk yapıyor. Aramıza bir set yapman için sana vergi verelim. Ancak Zülkarneyn onlardan maddi bir karşılık istemez. Şöyle der: Rabbimin bana verdiği nimetler daha değerlidir. Siz bana beden gücünüzle yardım edin. Ben sizinle onların arasına güçlü bir set inşa edeyim. Bunun üzerine büyük bir çalışma başlatılır. Demir kütleleri dağlar arasına yığılır. Ardından bu kütleler eritilmiş bakırla kaplanır. Ortaya öyle sağlam bir set çıkar ki, Yecüc ve Mecüc ne bu duvarı aşabilir ne de delebilir. Kur'an bu yapının artık onu ne aşabildiler ne de delebildiler sözleriyle sağlamlığını vurgular. Bu setin nerede olduğu tarih boyunca tartışma konusu olmuştur. Kimileri Çin Seddi olduğunu ileri sürerken bazıları Kafkasya'daki Derbent geçidine işaret etmiştir. Ancak Kur'an bu yapının yerinden çok amacını öne çıkarır, bozgunculuğa karşı bir koruma, masumlara karşı bir siper. Yecüc ve Mecüc. Bu iki isim tarih boyunca insanların zihninde korku, gizem ve merak uyandırmıştır. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen, peygamberlerin haber verdiği kıyametin büyük alametlerinden biri olarak bildirilen bu iki topluluk hakkında söylenenler sıradan bir hikayeden çok daha fazlasıdır. Çünkü onlar yalnızca geçmişin değil, aynı zamanda geleceğin karanlık habercileridir. İlk olarak Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde karşımıza çıkar bu kavim. Zülkarneyn'in seferleri anlatılırken bir toplumun şikayetiyle gündeme gelirler. Toplum sürekli rahatsız edildiğini, yerleşim yerlerine saldırılar düzenlendiğini, düzenlerinin bozulduğunu söyler ve yardım ister. O anda Yecüc ve Mecüc ismi zikredilir. Toplum şöyle der: Ey Zülkarneyn, gerçekten Yecüc ve Mecüc bu ülkede bozgunculuk yapmaktadır. Bizimle onlar arasında bir set yapman için sana bir ücret verelim mi?
Zülkarneyn ücret istemez. Çünkü onun amacı dünya menfaati değil, Allah'ın rızasıdır. Onlara yardım edeceğini söyler ve halkın da desteğiyle büyük bir set inşa eder. Rivayetlere göre bu set demir bloklardan ve üzerine dökülen erimiş bakırdan yapılmıştır. O kadar sağlamdır ki ne geçilebilir ne de delinebilir. Kur'an'da bu konuda şöyle buyrulur. Bunun üzerine Zülkarneyn, bu Rabbimin bir rahmetidir. Ancak Rabbimin vaadi geldiğinde o bu seti yerle bir eder. Rabbimin vaadi gerçektir, dedi. İşte bu ayet Yecüc ve Mecüc'ün bir gün yeniden ortaya çıkacağını ve bu setin yıkılacağını kesin bir şekilde ortaya koymaktadır. O gün geldiğinde insanlık daha önce hiç görmediği büyüklükte bir felaketle karşı karşıya kalacaktır. Peki kimdir bu Yecüc ve Mecüc? Onlar Hazreti Nuh'un oğlu Yafes'in soyundandır. İnsan türündendirler ancak yapıları farklıdır. Bazı rivayetlerde çok kısa boylu, bazılarında çok uzun ve güçlü oldukları, bazılarında ise vahşi ve hayvani görünümlere sahip oldukları söylenir. Fakat asıl önemli olan onların sayısız bir topluluk olmalarıdır. Bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kıyamet günü Allah şöyle buyurur. Ey Adem, cehennemlikleri çıkar. Adem, ne kadar? Der. Allah her binden 999 buyurur. O anda çocuklar ihtiyarlamış gibi olur, insanlar sarhoş gibi görünür ama aslında sarhoş değildirler. Bu durumun sebebi Allah'ın azabıdır. O zaman ashab-ı kiram, ey Allah'ın Resulü, bu durumda bizden kim kurtulacak derler. Peygamberimiz, müjde verin, sizden biri Yecüc ve Mecüc'den 1000 kişiye denktir buyurur. Bu rivayet onların sayısının ne kadar büyük olduğunu açıkça gösteriyor. Bir rivayete göre her biri 1000 çocuğa sahip olur, her çocuk da yine 1000 çocuk sahibi olur. Bu akıl almaz nüfus, yeryüzü için büyük bir tehdit demektir. Hadislerde anlatıldığına göre Yecüc ve Mecüc kıyamete yakın zamanlarda seti delerek dışarı çıkacaklar. Bu olay Deccal'ın yenilgisinden sonra Hazreti İsa'nın yeryüzüne inip Deccal'i öldürmesinden hemen sonra gerçekleşir. Allah Hazreti İsa'ya şu vahyi gönderir. Ey İsa! Bir kavim çıkacak ki senin onlarla savaşmaya gücün yetmez. Müminleri topla ve onları Tur Dağı'na götür. Orada korunmaya çekilin. İşte bu kavim Yecüc ve Mecüc'tür. Yeryüzüne yayılırlar. Önlerine çıkan her şeyi yok ederler. Ne askeri güç, ne teknoloji, ne sığınaklar onları durdurabilir. Gökteki kuşlara bile saldıracak kadar hırslı, yeryüzünü kurutacak kadar açgözlüdürler.
Tükettikleri her şeyin ardından bir sonrakine yönelirler. Onlardan biri bir gölden su içer, arkasından gelen diğeri bu göl eskiden varmış der. Yani onların geçtiği yerler çoraklaşır, kurur, harap olur. Rivayetlerde onların semaya ok attıkları, okların kana bulanıp yere düştüğü anlatılır. Bu, onların küstahlığını Allah'a meydan okuyacak kadar ileri gideceklerini simgeler. Ancak bu kibirleri helaklerinin habercisidir. Hertz, İsa ve müminler Tur Dağı'nda dua ederler ve sonunda Allah gökten bir tür kurt gönderir. Bu kurt her bir Yecüc ve Mecüc'ün boynuna yerleşir. Sabah olduğunda hepsi ölü bulunur. Cesetleri yeryüzünü kaplar. Öyle ki leş kokusundan insanlar yaşanmaz hale gelir. Bu kez Allah büyük bir yağmur gönderir. Toprağı temizler, havayı arındırır. Kuşlar gelip cesetleri taşıyarak yeryüzünü tertemiz yapar. Peki tüm bu olaylar neden anlatılıyor? Sadece bir korku hikayesi mi? Elbette hayır. Bu olaylar insanlığın ne kadar yoldan çıkabileceğini, ne kadar bozguncu olabileceğini göstermektedir. Yecüc ve Mecüc sadece bir kavmin değil, insanlığın içindeki şiddet, kibir, açgözlülük ve imansızlığın da sembolüdür. Onlar dışsal bir tehdit olduğu kadar içimizdeki karanlığın da yansımasıdır. Bugün baktığımızda dünya kaynaklarının tüketilmesi, savaşların eksik olmaması, çevrenin yok edilmesi, zayıf olanların ezilmesi gibi birçok olay bize bu zihniyetin ne kadar yaygınlaştığını gösteriyor. Yecüc ve Mecüc, modern çağın insanlarının neye dönüşebileceğinin, Allah'tan uzaklaşan toplumların nasıl bir yıkıma sürükleneceğinin adeta simgesidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların çıkışının hemen ardından kıyametin kopacağını bildirir. Yani bu olay artık sonun başlangıcıdır. Zamanın dolduğunun, dünyanın ömrünün tükendiğinin işaretidir. O halde biz Müslümanlara düşen nedir? İlk olarak Allah'a sığınmaktır. Her türlü fitneden, bozgunculuktan, sapkınlıktan uzak durmak, imanımızı korumak ve kuvvetlendirmek gerekir. Zira o gün geldiğinde sağlam bir imana sahip olmayanların ayakta kalması mümkün olmayacaktır. İkincisi, bu kıssalardan ders çıkarmaktır. Zülkarneyn gibi adil olmak, halkını korumak, Allah'ın rızasını her şeyin üstünde tutmak gerekir. Çünkü Yecüc ve Mecüc gibi bozguncular her çağda vardır. Ama Zülkarneyn gibi koruyucular her zaman bulunmaz. Yecüc ve Mecüc hakkında düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.
Sizlerden ricam kanala abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız bu tebliğlerin ulaşmasında katkınız olur. Allah'a emanet olun.